Galatasaray on beşinci resmi maçını kazandı üst üste. Dediğiniz iki birden sonra ilk defa özgüveni Galatasaraylı oyuncuların biraz şey yaptı. Tebrik ediyorum sizi mağlubiyete rağmen. Çünkü on beş maçtır ilk defa Galatasaray'ın bu kadar zorlandığını düşünüyorum bu on beş maçlık seride, Galatasaray serisinde. Ne yaptınız Galatasaray'ı zorlama işinde?
Şimdi şunu konuştuk hafta boyunca, hafta içine gelecek olursak bir kere kümülatif bir karşılama, işte hep beraber kompakt duracağız vesaire gibi söylemler Galatasaray'ı durdurmak için yeterli değil. Bunu ayrıntılarıyla kimin kimi karşılayacağı, Galatasaray'ın rotasyonlarına işte Şalay'ın içeri gitmesi, Sané'nin sola gitmesi, sağa gelmesi, Yunus'un bir anda on numara olması gibi e, işte Abdülkerim'in soldan gelişleri ki burada gol yedik. Noktaları hep ayrıntılarıyla çalıştık. Ama günün kritik kısmı şuydu. Üst üste hücum eden Galatasaray, domine eden Galatasaray, dönen topu bir daha alıp bir daha atak yapan, bir daha pozisyon bile Galatasaray'la karşılaşırsak maçı bitiremeyeceğimizi biliyorduk. Burada da oyuncularımıza ne olursa olsun top bize geçtiği zaman e, lütfen oyununuzu oynayın, karakterli oynayın. Sonuç tabii ki önemli ama ters bir sonuç bitecekse de sahada varlığımızı e, belli edelim noktasında e, konuştuk. Açıkçası bir planımız vardı ve oyuncular özellikle savunmada bu plana e, sadık kaldılar. E, tabii ki çok güçlü oyuncular var. Mesela Osimhen'le birebir kalıyorsun, arkaya atıyorsun, onu kazanman lazımken bir adım sizden evvel topu dürtüp gidebiliyor. Bunlar da sahada başımıza gelmedi mi? Geldi ama genel manada iki sıfır olurken bile disiplinle devam eden bir takımım vardı. Ben maç öncesi Galatasaray savunma planı, bunu disiplinle sürdürme, top ayağımıza geçtiği zaman da hatalar da yapsak pozitif oyun niyetiyle oynayan bir takıma bağlıyorum bu zorlamayı. Evet Serdar.
T R T Spor Serdar Kelleci. Maç öncesi savunma çizgisini kaçıncı metre olarak belirlemiştiniz? otuz metre gibi gözüküyordu. İkinci yediğiniz golde yani yön değiştirmeyle Galatasaray yön değiştirmesiyle üçe iki yakalandınız. Buradaki savunma çizgisi ideali neydi Çaykur Rizespor için? Onu soracağım.
Bu önde baskı yaptığımız anlarda ve topun arkasında kompakt beklemeye karar verdiğimiz anlarda değişen bir mesafe. Önde baskıda böyle bir çizgi mesafesinden zaten bahsedemeyiz. Çünkü direkt sahanın her tarafında birebir eşleşmeleri e, burada hedef aldık. E, burada da mesafeyi biz değil Galatasaraylı oyuncuların e, almış olduğu pozisyon belirliyordu. Önde baskıdan bahsediyorum. Ama topun arkasında beş üç iki ile kompakt kaldığımız zamanlarda evet yirmi beş otuz metrede Galatasaray'ın o arkaya koşu güçlerini kısıtlayacak mesafeyi sağlayıp e, kenara geldiği zaman Galatasaray takımı tatisine geldiği zaman baskı şiddetini arttırıp topları kazanmayı planladık. Bazen başarılı olduk, bazen başarılı olamadık. Ama sahada gördüğüm düzen Benim istediğim düzendi. Daha fazla ikili mücadele kazanabilirdik. Çünkü Galatasaray'ın çok uzun pas rallileri oldu. Bunu bir yerde agresiflik derecemizi arttırıp sonlandırabilirdik. E, bugün defansif manada eksiğimiz buydu. E, tabii ki yediğimiz ikinci golde niye üçe iki yakalandık? Normalde santrafor Abdülkerim eşleşmesinde santraforumuz içeri kaymıştı. Terse atınca da Abdülkerim büyük bir cesaretle gitti. Aslında beklenilmeyen bir, hiçbir takım için beklenilmeyen bir ofansif opsiyon. Gitti, çok sıfırdan ortayı kesti. E, buna hazırlıksız yakalandık, evet.